Evet.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum.
Nasıl geçiyor günün? Hazırlık telaşı.
Evet. İyiyim. Hazırlık telaşı da iyi. Galaya da hazırlandım zaten.
Ha, hazır mı kıyafet?
Evet.
60'ların konsepti olduğunu bir kez daha hatırlatalım hemen. Yarışmacılarımız yarın gece 60'lar tarzına giyinecekler ve gelecekler. Zor konsept.
Çok zor, bir de benim seçtiğim daha da zor.
Sürpriz olsun.
Evet, kesinlikle.
Sürpriz olsun. Şimdi nereye gidiyoruz?
Arkadaşımın sözüne oradan da kızlarla, erkekler yok. Kızlarla eğlenceye gidiyoruz.
Bekarlığa veda bir nevi. Peki soralım.
Aynen.
Ayşenur, bir seninle başlayalım. Şeker şeker.
<laughs>
Meleğin giydiği elbiseyi çok beğendim. Daha önce onu ben de giymiştim ve bayılıyordum onun elbisesine. Görünce çok böyle anılarım aklıma geldi.
Nasıl, aynı elbiseyi mi giymiştin?
Ama burada değil, önceden giymiştim ve ona gerçekten çok yakışmış.
Ha.
Şuradaki kalp olayı zaten çok güzel. Saçın çok yakışmış. Ayakkabılarını da çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Özlem?
Özlem'le bir nevi piştiyiz.
Yani.
Ben siyah rengi çok severim. Siyah çok yakışmış, güzel. Çok güzel. Etek boyunu da sevdim, elbiseyi de sevdim. Pabuçlarını da sevdim. Pabuçlarında metal aksamlar var, onlar da hoş, güzel. Yani gidilir oralara, hoş.
Ezgi?
Benim tek takıldığım nokta birazcık zayıflamış Melek.
Evet.
Şu göğüs kısmında hafif bolluklar var ama onun dışında gayet güzel gözüküyor.
Teşekkür ederim.
Pekala Melek. Kolay gelsin. Jüri seni bekliyor.
Teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız asıl?
Teşekkür ederim. Bu nereye gidiyorsun Melek?
Arkadaşımın sözüne oradan da eğlenceye gideceğim.
Oradan da eğlence.
Kafamı karıştırıyorsun ya sen de hani böyle. Bazen şok ediyorsun. Bazen hasta ediyorsun. Bazen bizi mutlu ediyorsun. Bugün de şok günlerimizden. Çok bir günümüzü yaşıyorum ben kendi adıma. Bir şey var. Beceremediğin senin de bir şey var. Bu eteğin elbisenin kupu hakkında. Yani tam ampirde de değil, tam belde de değil. Buradan ışıkta çok göremiyorum ama çok yüksekte eteğin kemeri.
Hı hı.
Bir tuhaf yapmış, üst bedenini kısmış. Yani bu senin elbisen değil. Yani bu senin tarzın olmamalı diyorum ben Melekçim. Yani kibar bir rüküşlüğü yok elbisenin. Hani bir cici kız elbisesi. Ama sen cici kız değilsin. Sen sporcu, sportmen bir kızsın. Fiziğin öyle. Senin daha maskülen giyinmen lazım. Bu cici kız böyle hani giyerler ya bir şey. Ben sende daha keskin hatlı bekliyorum. O da sportmen olduğun için. Melekciğim, söyleyeceklerim bu kadar.
Hoş geldin Melek.
Hoş bulduk.
Hazır mı aldın elbise?
Evet.
Anne dikmedi.
<laughs> Anne dikseydi zaten.
Belli. Arkasını biraz sökmüş, bir şey oldu, taşlar. Buraya geçerken dikkatimi çekti. Yani boncuklar mı kaçmış?
Olabilir.
Elbise uzun zamanda sende yoksa ilk defa mı giyiyorsun?
Melek, bir döner misin saçını arkana?
Yani arkası bütün bu detayları şey olmuş.
Giyerken de öyle oluyor. Çok iç tül olduğu için o boncukların iplerinden geçerken de gidiyor.
Evet. Yani böyle türlü elbise, zarif elbiseler çok dikkatli olmalısın.
Dikkat.
Çünkü elbise.
Aynen.
Kemerinde ben de çok rahatsız etti çünkü çok yukarıda göstermiş senin beli ve bütün proporsiyonu da kaçmış, vücudun proporsiyonu ve sen güzel bir vücudunda sahipsin.
Evet. Hı hı.
Ama kombin yaptın, elbisenin aksuarlarından hakikaten beğendim. Doğru, doğru ayakkabı seçtin, siyah oje sürdün, makyajları da güzel. Sadece bu elbise,
Anne elbisesi olmadığı için böyle.
bu elbise senin tarz elbise değil. Sara belki bunu giyebilir. Çünkü Sara cici de olabilir, cool da olabilir ama sen coolsun bence de.
Ben aynı fikirde değilim onlarla. Bence hep sürekli kalem elbiseler giymek senin yaşın için çok uygun değil. Sen ilk defa yaşını gösteren bir genç kız gibi görünüyorsun bugün. Siyah çok yakışmış. O üstündeki minik ışıltıları, pırıltıları sevdim.
Teşekkür ederim.
Ayakkabın, çantan çok güzel. Saçın da kıvamında. Hiç bugün beni rahatsız eden bir görüntü yok.
Teşekkür ederim.
Kararları alalım. Nurella.
Yani rüküş değil. Bugüne kadar giydiklerinin, yani iyi giyindiklerinin bir tanesi. Fazla tarz değil ama düzgün.
Teşekkür ederim.
Ivana.
Tekrar söyleyeyim, bu senin tarzın değil ama güzel kombin ettiğin için tarz.
Teşekkürler.
Yıldız aldık. Kemal.
Teşekkür ederim.
4 mü oldun?
Evet.
Allah Allah.
4 yıl.
Dörtlere karıştı. Ayşenur ve Aycan ve Nurcan'ın 4 yıldızı var.
Evet.
Sen de 4. Hadi bakalım, rekabet kızışıyor.